Ve fitneyi büyütebilmek, fitne ateşini daha yaygın hale getirebilmek, acaba üzerine nasıl benzin dökeriz diye buraya geldi. Bakalım Melih Gökçek ne diyecek dedi ama sizi üzecek haber vereceğim. Fitneye biz ateş dökmeyiz, tam tersine söndürürüz. Şu anda bazı ekranları başında seyredenler çok üzülmüş olabilirler ama maalesef fitne ateşini söndürüyoruz. Değerli kardeşlerim, şunu söyleyeyim, ifade edeyim. Ben Bülent Arınç'la ilgili ifadelerimi iki tane tweette belirttim. O tweetim bir, e, önce benim tweetime cevap verdi, onun üzerine karşı cevap verdi. O cevaptan sonra Sayın Başbakanımız bana e, bir bakanımız vasıtasıyla haber gönderdi. Dedi ki Melih Bey konuşmasın, ben kendisiyle görüşeceğim. Biz AK Partililerde parti disiplini vardır. Emir demiri keser. Bu mesele dolayısıyla ondan sonra ben bir daha dikkat ederseniz konuşmadım. Ben konuşmaktan çekinen, kaçan bir insan olup olmadığımı Türkiye değil, dünyadaki kamuoyu gayet iyi bilir. Ama parti disiplinine bağlılık açısından onu da bilir. Bu nedenden dolayı ben bir daha da konuşmadım. Bundan sonra da bu konu üzerinde konuşmayacağım. Çünkü dün akşam Sayın Başbakanımızla görüştüm. Sayın Başbakanımız kamuoyunun bazı kesim, kamuoyunda bazı kesimlerin bu işi özellikle fitneyi kaynatmak maksadıyla kullandığı için konuşulmaması gerektiğini ifade etti. Başbakanımın emri başım üzerine, bizde parti disiplini bunu gerektirir ve demin söyledim, emir demiri keser. Bugünden sonra herhangi bir şekilde bu konuda kesinlikle ve kesinlikle konu üzerinde en ufak bir suale cevap vermeyeceğim. Çünkü bizim partimiz Cumhuriyet Halk Partisi değil. Benim genel başkanım Kılıçdaroğlu değil. Biliyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi'nde birisi konuştuğu zaman Kılıçdaroğlu susun artık bu konuyu gündeme getirmeyin dediği zaman C H P'deki adet koro halinde konuşmaktır. Bir kişinin yerine on kişi konuşmaya başlar. Yani Cumhuriyet Halk Partisi değildir AK Parti. AK Parti'de bir emir verilir ve o emir verildikten sonra yerine getirilir. Ben Sayın Başbakan'ın emri üzerine bundan sonra kesinlikle konuşmayacağım. Emir demiri keser ve fitne büyüsün diye gayret edenlere bundan sonra da kalkıp herhangi bir sermaye kalmadığı için konuşamayacaklar. Ha, bunu fırsat bilip de savcılığa koşanlar, köşelerde yazanlar var. Onlara ayrıca bundan sonraki çıktığım canlı yayınlarda enine boyuna cevaplarını verip ne kadar cahil olduklarını belgeleriyle ispat ederim. Özle söyleyeceğim budur. Hepinize teşekkür ederim. Sağ olun.